Uyuyalım mı biraz? Sabaha kadar ben de ayaktaydım.
Neden uyumadın? Yekta'yı merak ettin.
Hayır. Bana söylediklerini düşündüm. Bana değer verdiğini, benimle bir gelecek hayal ettiğini.
Nereye?
Aşağıda olacağım. Düşünmeye ihtiyacım var biraz.
Ebru! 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 Bak hata yapıyorsun.
Haklıydım. Yekta'nın yerini biliyorum. Onu kurtaracağım. Yaşamak için. Biliyorum öleceğimi. Doktorum Yekta Bey bizzat söyledi.
Tamam. Bak, yaşamak için ona mecbursun. Beraber gidelim, neredeyse alalım.
Gökhan, seni bu işe bulaştırmak istemiyorum lütfen. Bak ona zarar vermeyeceğim. Sakın polisi arama.
Ebru! Ah, Ebru yapma bunu işte, kahretsin. Alo. Ben psikiyatrist Gökhan Barış. Bir şahısla ilgili uyarıda bulunacaktım. Evet. Kayıp Yekta Harmanlı'ya zarar verebilir. Aracının plakasını bildireceğim. Tamam. Bekle.